Araştırmacılar aşırı rekabetçi eğilimine bakmışlar. Ben de Ömer Antalyalı arkadaşımla beraber bir ölçek geliştirdim. Aşırı rekabet eğilimi. Okullarda çocuklara uyguluyoruz. Çünkü aşırı rekabet eğilimi olan insanlar birçok bedel ödüyor. Kaybedince utanç hissediyor. Kaybedince özgüveni düşüyor. Kaybetmemek için daha çok hile yapıyorlar. Ve en önemlisi ne biliyor musunuz? Kendisinin kazanamayacağını düşünürse karşı tarafı engellemeye çalışıyor. Karşı tarafın başarısını sabote etmeye çalışıyor. Burada bu insan başka insanlarla dostluk kurabilir mi bu şekilde? Ve diğer insanları düşman olarak görüyor ve yalnızlaşıyor. Ben yapayım bakayım, aramızda aşırı rekabetçi eğilim var. Sizin söylemlerinizde diğeri de vardı, ikisi de vardı. Şimdi ben olsam iki ölçeğe de uygularım. Hangisi ağır basıyorsa ona bakarım. Bir insanda ikisi de olabiliyor mu? Bazı araştırmalar olduğunu söylüyor ama biri daha baskın çıkıyor. Şimdi benim kendi geliştirdiğim ölçeği size yapıyorum, tamam mı? 1 ile 7 arasında 7 beni çok tanımlıyor, 1 hiç tanımlamıyor diyeceksiniz, tamam mı? Rekabetin olmadığı ortamlarda bile diğer insanlarla rekabet ederim. Kimler ediyor? Evet. Bir öğretmen arkadaşı grubumu eve davet etmiştim. Herkes yemek getirdi. Birlikte yemek yiyeceğiz, tamam mı? Çok şey bir grup, çok öğrenmeyi seven bir grup. Rekabetli konuşuyoruz. Sonra konuştuk. Sonra ben mutfağa gittiğimde bir tane öğretmen yanıma geldi. Hocam dedi, tam beni tarif ettiniz dedi. Şimdi bile dedi, hani işte 7-8 kişi benim evde toplandık, herkes yemek getirdi ya. Orada bile dedi baktım dedi. En iyi yemeği ben mi yapmışım? Bu insanlar en naif ortamları bile rekabete dönüştürüyor. Çünkü temel amaçları ne dedik? Üstünlük sağlamak, güçlü olmak, diğer tarafın kendi üzerine üstünlük sağlamasını engellemek. Bu aşırı rekabet eğilimi. Bir yarışmayı kaybedince mahvolurum. Kimler? Mahvoluyor, öyle mi? Bir mikrofon alalım. Bir şey kaybedince ne oluyor?
Sporda mesela spor yarışlarında genellikle mahvolurum.
Mahvoluyorsunuz. Evet. Ne oluyor? Ne hissediyorsunuz? Ne düşünüyorsunuz?
Kendimi kötü hissediyorum.
Hı.
Birinci olmayı her zaman istiyorum.
Sonra ne yapıyorsunuz? Mahvoldunuz.
Çalışma yapıyorum devamlı o üzerinde.
Tekrar çalışma yapıyorsunuz. Yani üzülmekle mahvolmak arasındaki fark ne?
Ya kendimi kötü hissediyorum kaybettiğim zaman.
İnsanlar ne düşünür diye düşünüyorsunuz?
İnsanlardan değil de kendi açımdan, karşı tarafı düşünerek değil, kendi tarafımdan.
Hayır, şunu anlamaya çalışıyorum aslında. Çünkü insanlar kaybedince Bir örnek vereyim size. Bir tane tenisçi arkadaşım, herhalde ismini de söyleyebilirim, sıkıntı yok. İpek Şenoğlu, Wimbledon'da tenis oynayan ilk Türk kadın. Şu anda da veteranlarda da dünya birincisi olmuş bir kadın. Ben de hep şeye kafa yorduğum için işte başarı, mutluluk, rekabet, ona dedim ki bir maçı kaybettiğin ama mutlu olduğun anlar oldu mu dedim. O da evet oldu dedi. Oldu dedi. Şimdi bu düşünceyle çok farklı değil mi? Ha belki siz de düşünüp onları buluyorsunuzdur belki sonra. Dedim nasıl oldu dedim. Mesela dedi bu teniste böyle paralel backhand var, tamam mı? Onu dedi çalışıyorum hep. Onu çalışıyorum, onu çalışıyorum, onu çalışıyorum. O maçta bütün paralel backhand'lerin hepsini yapıyorum dedi. Ve diyorum ki dedi ben kendimi geliştirmişim, artık bunu yapabiliyorum. O maçı kaybedince üzülüyorum ama bu becerimi geliştirdiğim için de mutlu oluyorum dedi. İşte bu da gelişim odaklı rekabetçi düşünce yapısının örneği. İkisinin farkını biraz daha açacağım. Ama ankete devam edelim. Birisi beni eleştirirse onunla en kısa zamanda ödeşirim. Evet, var mı? Tamam. Bir yarışmayı kaybedersem bunu doğal karşılarım. Bu tabii aşırı rekabetçi eğilim olan insanlar buna hayır diyor. Bir tartışmayı kaybedersem en kısa zamanda intikamımı alırım. Bu aşırı rekabetçi düşünce yapısını anladık mı? Peki bu tür insanların hayatları nasıl olur? Her yarışmayı kazanmak zorundasınız. Hani diyorlar ya, bizim çocuk çok hırslı. Hocam kaybedince ağlıyor. İşte bu çocuklar 6 yaşında, 5 yaşında aşırı rekabetçi eğilimini öğrenmiş oluyor. Ben şunu öneriyorum, çok açık ve net söyleyelim. Ben şunu öneriyorum, 7 yaşından önce, özellikle 7 yaşından önce çocuklarla rekabet oyunu oynamayı önermiyorum. İşbirliği oyunu oynayacağız, tamam mı? Mesela örnek verelim, zihnimizde canlansın. Kule yapılıyor. Anne ile baba kule yapıyor. Anne ile çocuk kule yapıyor ya da baba ile çocuk kule yapıyor. Anne diyor ki hadi bakalım en yükseğini kim yapacak? Ne oldu? Rekabet. Şöyle dese, hadi birlikte, hayır, birlikte kule yapalım. Yaptık. Hadi şimdi daha yükseğini yapalım. Ne oldu? Neye odaklandım? Bak biz kendimizi geliştiriyoruz. Bir düşman yaratmıyoruz, kimseyle rekabet etmiyoruz. Biz kendimizi geliştiriyoruz. Çocuğa bu mesajı vereceğiz. Diğer çocuklar hırslı oluyor, bu çocuklar azimli oluyor. Tamam mı? Diğerinin de anketini yapayım mı size? Rekabeti seviyorum çünkü rekabet edince kendimi daha iyi tanıyorum.
Rekabet ediyorum çünkü rekabet edince kendimi daha iyi tanıyorum. Var mı diyen? Tamam. Rekabet seviyorum çünkü rekabet beni geliştirir. Bakın gelişim odaklı, kendini tanıma odaklı. Farkı görüyorsunuz değil mi? Rekabet ediyorum çünkü farklı gelişim noktaları öğreniyorum. Çünkü şöyle oluyor. Şimdi teniste iyisiniz. Rekabet ediyorsunuz. Aşırı rekabetçi eğiliminiz varsa ne olur biliyor musunuz? Kaybederseniz tenisi kırarsınız, raketi kırarsınız, gidersiniz. Eğer gelişim odaklıysanız yenildiniz ya, dersiniz ki ha karşı taraf şunu şunu çok iyi yaptı. Demek ki benim de onu geliştirmem lazım dersiniz ve gelişim odaklı olursunuz. Aşırı rekabetçi eğilimi olan insanlar yenilince utanç hissediyor. Gelişim odaklılar üzüntü hissediyor. Çok farklı.